Yeni bir günden, videodan selamlar. En son 4'lü 14'lü küçük bir pulluğumuzla, şu pullukla sürüyorduk. Dün gece yeni pulluğumuz geldi. Kamyondan iner inmez birazcık sürdük. Ayarları yapıldı. 5'li 14'lü 120'ye 140 şase. Yani tam bu traktörün hakkı. Aslında biz çekmez diyorduk ama araziye girince tam bu traktörün hakkı olduğunu anladık. Çok hoşuma gitti pulluk benim. Şunu bir SLAJ biçecektik. Müşteriler de henüz gelmedi. Traktörümüz sıcak. Onlar gelene kadar birazcık tarla sürelim dedik. İlerleyen günlerde birazcık sıkışık olabiliriz. Biz pulluğu 4'lü 16'lı mı alalım dedik. 140 şase olsun dedik. Bize zorla bu pulluğu aldırdılar. Biz çekmez dedik. TikTok'ta falan baktım bazı videolara. Sanki biraz eziliyor gibiydi videolarda ama onlar TR6'ydı. Bu TR6S serisi biraz daha sallı ve beygir açısından biraz daha yüksek. Şimdi SLAJ yerine kadar süreceğiz. Sılajımızı biçince de tamamını süreriz. Seneye bu arazimiz süt mısır olacak. Daha tam belli olmamakla beraber. Ya pulluğun devirmesi falan şahane. Benim çok hoşuma gitti. Biraz indirebiliriz. Dediğim gibi yani bir pulluğun ideal devirme hızı 6,5-7'dir. Eğer yer sert ise 5-5,5'lara düşer. O yüzden gidiş hızımız bu. Yani motorda hani böyle şey yok. Sıkışayım, sesini solunu değiştireyim yok. Zaten şu an siz de duyuyorsunuz. Gerçi siz biraz şanzıman sesini kamerada daha fazla duyarsınız ama yani motorun sesinde şey yok. Ah, elim buraya değdi.
Ya vagon büyük olunca pek gözükmüyor. TT50 mi bu? 55. Ciğer kasa ya.
Kaç ton vardır burası?
Abi 3 ton anca gelir herhalde.
Bura.
2-3. 3 gelmeyebilir abi.
Bura.
He he. Önceden kaç ton atıyordun abi?
4 ton falan atıyor.
Bu şekilde.
He.
Yoksa çiğneyip mi?
Çok az çiğniyordum. Yani 4 ton, 4,5 ton öyle geliyordu ama.
He. O zaman 3-3,5 gelir abi. Şimdi römorkunu bilemiyorum. Vagon bir yere nakliyemiz vardı. Babam geldi. İlk seferini attı. Şimdi ikinci sefere atıyoruz. Evet. Peki çıkaralım. Okey. Kompresörümüzü dolduralım. Dediğim gibi bayağı da temizlik yapmıyorum. Bayağı pis. İçi yine temiz ama benim içime böyle binmek sinmiyor. Ama bu sene niyeyse öyle yıkama hevesim pek olmadı. İş yoğunluğundan da diyebiliriz. Bununla işimiz kalmadı. Ya idarelik yapmıştık bunu zaten. Sarnof'u görüyorsunuz. Maşallah. Ya bunun güzelliği bu. Bütün pisliği altına alıyor. Ya traktör nereden baksanız içi 3 aydır temizlenmiyor. Bu 3 ayın pisliği. O yüzden bana bakılırsa 3 ayda gayet temiz.
Bunu da alalım. Şu açar. Filtresi gayet temizmiş zaten. Düzenli olarak temizlediğimiz için hava filtresi öyle çok kirlenmiyor. Sana. Bu dolduğu için hep kenarlara akıtmış. Su, şanzıman yağı. Bu ağzına kadar dolmuş. Suyla dolmuş ama. 2 gündür yoncanın borusunu topluyorum. Yoncalığı bozacağız. Bu videoda olmaz herhalde. Bir sonraki videoda 100 dekar bir arazi. Ne kadar bozacağız bilmiyorum ama. Hafıza kartı dolmuş. Şimdi Bu grasörlükleri genelde 30-40 saatte bir ben basıyorum. Çoğu hiç basmaz. Kullanım kitapçığında 50 saat diyor ama başlayalım. Arkadan başlayalım. Buralara bir tane basıyorum. Buralara birer tane yeterli oluyor. Yağ çıkması aslında işime gelmiyor ama pislik yapıyor her yeri. Buralar önemli. Buralara basıyorum. Okey. Şöyle yapalım. Madem basamadık, o bize yalvarsın. Tamamdır. Bu da eşek ölüsü gibi ha. Tamamdır. Hoppa. Az lazım, evet, bu önemli. Şimdi bu ön tekerlekleri yağlayacağım. Ön aks süspansiyonu, altta şaftımız var. Onu yağlarım. Önce şunu doldurayım. Sonra yıkarken açayım kamerayı. Evet. Traktörümüzü yıkadık. Tertemiz oldu. Allah, çamura giriyordum. Video çekemedim yıkarken ama şöyle tertemiz yaptım. Paspasları yıkamadım. Onları yarın yıkarım. Şöyle içi de tertemiz oldu. Zaten iç temiz de. Şunu sökeceğim bir de yarın. Bugünlük bu kadar. Normalde bugün sürülecek yerleri sürecektim ama SLAJ makinemizi merkezdeki eve götürdüm. Garaja. Traktörü yıkadım filan. Yarın sürüşe geçeceğiz. Yaklaşık bir dün pulluğu yağladım. Şuralar kaldı yağlanacak, onları da yağlarım. Yarından sonra bir dik frezemiz var. Büyük ihtimalle onu farklı bir video yaparım. Bu zamanlarda balyayı kurutmak büyük bir mesele. Yoncanın boyu aslında çok yoktu. Şu şekildeydi. Gerçi buralar kafalar ama yoncanın boyu bu kısımda olan yer var. Az yeri var. Yonca bayağı kurudu.
Ama cuma günü yağmur diyor. Bugün pazartesi. Bilmiyorum biçebileceğiz mi, biçemeyeceğiz mi? Sıkmalıyla biçtiğimiz için yeşil kalıyor. Bakalım, şu an kıtır kıtır etmiyor. Gerçi güneş de yoktu. Yonca sertleşmedi. Buraya balyasını nasip olur da kaldırırsak goble çekmeden direkt patlatıp süreceğiz. Ama yonca böyle kalırsa bir goble çekeceğiz. Üstüne hemen süreceğiz. Bakalım, yani bu sene yoncamızı bozmaya karar verdik. Nasıl olur bizim için bilmiyorum. Bu arazi patates olacak. Yani yonca yerine patates yapmak, kimisi diyor alttan çok yonca gelecek. Kimisi diyor müthiş olur. Patatesin ilacı yok eder. Deneyip göreceğiz. Bakalım. İnşallah güzel olur. Korktuğumuz gibi alttan yonca gelirse sıkıntı. Şu gözlerde TR6'nın. Bunları alalım. Şimdi İtalya yerlinin arasındaki farkı göstereyim mi? Kalitenin en başta şeyi. Şimdi ne kadar New Holland'da olsa bu TD ve yerli bir motor. TR6 İtalyan bir motor. Şu gözler arasındaki farka bakın. İkisi de yan kolun, orta kolun değil. Yani şu farka bakın. Şunun et kalınlığı olsun, büyüklüğü olsun. Şu anda ekstra gücümüzü de açtı traktörümüz. Zaten yeşil yanıyor. Şu an 127 beygir ila 145 beygir arasında gücünü kullanıyor traktör. Traktörümüz 750 saate yanaştı. Yaklaşık 1,5 yıl oldu biz traktörümüzü alalı. Bu sene çok saat yapmadı traktör ama geçen sene iyi saat yaptırmıştık. Geçen sene çok işe koştu çünkü traktör ama bu sene ona nazaran daha az iş yaptı. Yani onu da TD100 kurtardı da oldu. Bundan sonra da zaten sürümlerden sürüme çıkacak bu traktörümüz. Saplama kırıldı. Şimdi eve saplama almaya gideceğim. Buradaki saplama kırıldı ortanın. Ya saplama ortadan değil de kafası kırıldı. Ya ben direksiyonu tutmuyorum. Tutmadığım için de hep böyle yamuluyor. Aslında tutmak lazım da. Sonradan düzeltme sıkıntı oluyor. Evet, burası sert. Gördüğünüz gibi ya bu tarla hiçbir zaman böyle şey gibi sürülmedi. Lokum gibi. Bu kısım hep böyle şöyle bir şekilde. Toprağı çok sert.
Ya burası tarlanın giriş çıkış kısmı. Toprak yapısıyla da alakası var. Şuradan tırlar vesaire çok geçti. Tabii sılaj yüklü traktörler falan geçti. Orası öyle yani. Belki ilerleyen vadede bir kazaya işlemi olabilir tersine. Orası daha belli değil. Tabii ekilmeden önce mutlaka kazaya çekilecek ama işte bir duruma bağlı, yağışa bağlı. Çünkü yağış olmazsa toprakla fazla oynamaya gelmiyor. Fazla oynamak iyi olmuyor. Hava çok güzel. Kışa giriyoruz diyebiliriz. Bildiğiniz üzere şu taraf çok tas atmıştı. Yani o kısma kazaya vuracağım. Şu etrafını bir döneyim dedim. Ya bu alt taraf kumsal. Bu tarafta sorun yok ama şu çukuru da birazcık doldurayım dedim. Kazayağımız 13'lü. Ağır tip. Dik yaylı. Full şase en dipte. Daha da inmiyor. En sonda yani. Yavaşça dönsek bence hiçbir şey olmaz. Hop.
Yani böyle videolarda olsun istediğiniz bir şey varsa, yanlış yaptığım veya şu olsaydı güzel olur dediğiniz içerikler varsa, şeyler varsa elimden geldiği kadar çekmeye çalışırım. Yani yorumlarınızı esirgemeyin. Sağlıcakla kalın diyelim.